Evet.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor sizde.
İsim nasıl?
İsim?
Konuşamadım.
Eren.
Eren.
Aynen.
Kaç yaşındasın?
Ee, yirmi bir.
yirmi bir yaşındasın. Maraşlısın.
Maraşlıyım.
Hiç Maraşlı tipi yok sende ya.
Tipi yok ama ne yapalım işte, burada doğduk.
Instagram'dan bizi takip et.
Ederim. Ediyorum galiba ya, birkaç tane video.
Siz de Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Edin, beni de etsinler.
Tamam.
Eren P T R S.
P T R S'yi takip edin.
Çok da komik. Troll seni. Oğlum neden böyle davranışlar yapıyorsun lan?
Nasıl gidiyor? Hayat nasıl?
Güzel. Yani ee, biraz yorucu, bazen yorucu, bazen ee, şey ne diyeyim, üzücü. Çoğu zaman üzücü aslında da kızlardan dolayı.
Çok fazla kızla uğraşma ya.
Ne yapalım biz uğraşmasak
Sanki sende, sanki sende öyle bir hovarda tipi var.
olabilir.
Yorma kendini istersen.
Ya durunca daha çok yoruluyorsun. Bir dakika.
Bir dakika oldu. Geriye kaldı iki dakika. Evet. Ayakta dikkat.
Ah.
Ee,
Öyle.
ne işle meşgulsün?
Ben kuyumcuyum. Ee, askerlik yaklaştığı için şu anda mola verdik kuyumculukta. <clears throat> Aynen dokuz yıllık bir kuyumcu atölyesinde tak tasarım bölümü.
Kendimize geziyoruz diyorsun. Fuarın son gününde bize ne söylemek istersin?
Vallahi ne söyleyeyim? Tuhaf, biraz eksik. Yani istediğim gibi değil. Daha önceki fuarlar böyle değildi. Daha gelişmişti. Daha iyiydi bence.
Ne istiyorsun mesela? Burada eksik olan şey ne?
Ürünler, kişiler, tatlar, lezzetler hep tanıdık Maraş yani. Maraş tatları çoğu. Ben bittim.
İki dakika oldu.
He?
İki dakika oldu.
Yok, bittim. Vereceğim mi formayı?
Direkt öyle düşme.
Formayı vermen lazım.
Üç dakikadan aşağı duruyorsun.
He?
Teşekkür ederim.